İstanbul'un kuytu havuzlarından biri. Berna Arıcı karşımızda. Çekildiğinden habersiz yağlanıyor. Bir şişe yağ boca etti üzerine. Çok rahat.
Çatlat, yeni hazine buldum, seni sıkı sıkı saracağım. Beni oynat, yüreğime ahtım var, seni bana yapacağım.
Fazlasıyla cüretkar.
Get sexy.
Uzun uzun güneşlendikten sonra kalkıyor.
Get sexy.
Havuz başında.
Sexy.
Bikinisine ayar çekiyor. Suyla telepati halinde, akabinde balıklama. Çıkışta.
Seni çöpe atacağım, poşete yazık. Bir sigara yakacağım, ateşe yazık.
Nihayet fark ediyor.
Hacı bizi fark etti. Gördü.
Yanında ekibimiz.
Hasan gir Hasan. Hasan gir Hasan. Ne alaka?
Ne alaka? Nasıl yani böyle ıssız bir yerde yani ne alaka?
Sizi yakalamışken.
Sorun yok.
Tatilin keyfini havuz başında geçiyorsunuz ve yalnız gördük sizi.
Ben evet yalnız yapmayı daha çok seviyorum. Erkeklerle çok fazla iyi anlaşamıyorum herhalde.
Phuket adasında çektiği klip dillerde.
Kitap gibi kadınım, çevir çevir oku. Satır aralarına sakladım ipucu.
Kendimiz çektik klibimizi. En güzel filmler de biliyorsunuz Phuket'te çekilmişti ve gerçekten de çok güzel bir klip oldu.
Sonuca o da şaşırmış.
Her güzelin aynı olmaz, inan huyu suyu. Her kuşun eti yenmez, sever misin zoru?
Ben bile hayret ettim yani nasıl bir klip, ya böyle bir klip beklemiyordum zaten.
Klip için neden Phuket'i seçtiği sorulunca
Kitap gibi kadınım, çevir çevir oku.
bakın ne diyor.
Ben zaten çok güzel bir kadınım. Benim filtreye veya inceltilmeme hiç ihtiyacım yok. Sonuçta doğal güzellikte olan bir insanım ve doğal güzellikte bir klip çekmek istedik.
Klipte rol alan delikanlıya gelince
Hazır mısın aşık olmaya?
Zaten klibimde dünyanın en ünlü futbolcusu oynadı.
Evet, o manken, herkes manken zannetti bir an ama.
Fransa'da. Evet, genelde ilk fotoğrafı Twitter'da paylaştığımda herkes manken zannetti ama
dünyanın en ünlü futbolcusu dediği kişiyle nasıl tanıştı peki?
Her güzelin aynı olmaz, inan huyu suyu.
Fransa'nın bir takımında oynuyor kendisi. Rica ettim. İşte dedim, I want to dedim my clips music dedim. Önce bir baktı şaşırdı falan.
Çok doğal olmuş.
İşte dedim YouTube'u gösterdim. Ben dedim I am singer falan dedim. O da beni manken <laughs> zannetmiş.
Devamı tam komedi.
Ben de dedim siz dedim what do you do job dedim. Ne iş yapıyorsunuz? O da dedi footballing falan dedi.
Aa, ben dedim manken zannettim tabii, böyle İngilizce anlatmaya çalışıyorum. İlk başta çok çekindim. Aynı otelde kalıyorduk tesadüf. Otelin ismini vermiyor. Phuket'in en ünlü oteli. Bütün Hollywood yıldızlarının <laughs> kaldığı.
Çocuk dayanamamış Berna'nın kusursuz İngilizcesine.
O da işte klibimde oynamak istedi. Gece jacuzzi sahnelerini, havuz sahnelerini onunla birlikte yaptık. Öyle klibin sonuna doğru kendisi <laughs> çıkıverdi.
Ya sonra? Sonra görüştüler mi?
Kitap gibi kadınım, çevir çevir oku.
Mesajlaşıyoruz. O çok davet ediyor beni Fransa'ya. Yani kısmeti olmadı. İstanbul'u bile bilmiyor. İstanbul neresi dedi bana. Ben de bizim memleketimiz dedim. <laughs> Gösterdim. <laughs>
En fenası geliyor. Sıkı durun.
Do you know dedim, Fenerbahçe dedim. I am dedim, Fenerbahçe dedim, futbol.
Vay!
Bilmiyormuş. Yani öğrettik ama. Ben zaten çok fanatik Fenerbahçeliyim. Hiçbir zaman hiçbir takımı, yani hiçbir maçımızı kaçırmam. Her zaman giderim, desteklerim.
Dövmelerinden bahsedelim biraz da.
Burada In Your Dreams eski erkek arkadaşımla varken yaptırmıştık. Bu çok eski, 8 yıllık. Bir de sırtımda var, şurada var, evet.
Sırtınızda olacaktı.
O da şey. Bir star gelmişti buraya, kimdi? Dövmemin aynısını çalmıştı. Ben yıllar önce yaptırmıştım. Dövmemiz aynı çıktı.
Bayılıyor iğnelemeye.
Bir de ayağımda var işte. O da ayak bileği ince olan bir kadına yakışıyor. Kalas bacaklılara çok fazla yakışmıyor. Hani bacaklarına yaptıranlar.
Berna Arıcı da özgüven tavan yapmış.
Biraz da genetik. Benim annemde de selülit yok. 2 çocuk doğurdu. Ne bileyim, benim anneannemde de selülit yok. Gerçekten buruşmamış kadın yani, 70 yaşında ama sonuçta bu genetik. Ben hiçbir şeyimi saklamıyorum. O ortada zaten. Yani göğsümde de silikon yok. Hiç pürüzüm yok gördüğünüz gibi. Rahatım yani.
Dirty bit.